Oo, aslan babam, ver elini öpeyim. İyisin inşallah baba.
Hayırdır oğlum?
Bir şey yok herhalde. Allah seni başımıza eksik etmez. Sen de olmasan kim bize ekmek yedirecek? Bu evin reisi olmasan kim bize ekmek yedirecekti?
Oğlumun bir ihtiyacı, bir sıkıntısı var.
Var. İhtiyacım, sıkıntım yok da bir şey diyeceğim sana.
Söyle oğlum.
Kızmazsan değil.
Kızmam.
He? Ufacık bir şey.
Oğlum, hangi gün sen kızdın? Söyle, sıkıntı yok.
Ufacık bir şey.
Tamam, sıkıntı yok oğlum, söyle.
Arkadaşlarımla beraber şeye gideceğiz de tatile.
Git oğlum.
Sen gideyim?
He.
Ciddi.
Şeye gideceksin. Nereye? Mekke, Medine'ye gideceksin.
Yo.
Nereye?
Tayland'a.
Yeter. Yeter, millet beni çarşıda görüyor.
Tamam. 50 milyar verim.
Millet beni çarşıda görüyor.
50 milyar verim.
He?
50 milyar.
Ulan, Ulan oğlum.
100 milyar. 100 milyar vereyim, bir hafta tatil yapayım, geleyim.
Beni parayla mı kandıracaksın?
He? 100 milyar.
He?
100 milyar.
Siktir git ya.
150 milyar ne sen ne ben. Anlaştık.
Baba, normalde para için yapmıyorum bu işi.
Tamam, öylesine izin verdim.
Ha ben, bak, beni dinle.
Dinle.
Deme de ki ben para için izin veriyorum.
Yo yo. 150 milyara anlaştık.
Parayı ne zannediyorsun?
Gittim o zaman.
Para mesele değil ha. Para için yapmıyorum.
Biliyorum.
Evet. Yani gel kalben kalmasın.
Tamam.
Yoksa Bak mesela 200 de versen mesele para değil ha.
Anlaştık. Ha, 150 milyar. Tamam.
2 gün.
Bir hafta.
Neyse, bu sefer olsun oğlum. Tamam.
Teşekkürler.
Evet. Para için değil ha.
Yo, biliyorum para için değil baba.
Bilirsen para için yapma.
Biliyorum.